Zehirli atıklarını dereye deşarj eden fabrikalar için iki bin yirmi birde yapımına başlanan arıtma tesisi tamamlanarak faaliyete geçti. Bolu'nun Gerede ilçesinden Karabük'ün Eskipazar ilçesine kadar iki yüz seksen sekiz kilometre boyunca yüzü aşkın köyde kirlilik ve kokuya sebep olan Gerede Çayı, Deri ve Karma Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikaların boşalttığı zehirli atıklar yüzünden yıllarca can çekişti.
Bu ayın sonunda inşallah e, su yanmak üzerine başlıyor.
Deri ve Karma Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikaların evsel, sanayi ve kimyasal atıklarını arıtmadan Gerede Çayı'na deşarj etmesi sebebiyle yaklaşık on yıldır kirlilik ve kötü koku devam ediyordu. Kimyasal atıklarını çaya boşaltan fabrikalara birçok kez ceza kesilmesine rağmen Bolu Çayı ile birleşerek Yenice Irmağı adıyla Zonguldak Filos'tan Karadeniz'e boşalan Gerede Çayı'ndaki kirliliğin önüne geçilemedi.
Vesaire vesaire işletmecilikte.
Önce arıtabilirliğe bakacağız, sonra maliyet.
Kirliliği önlemek hedefiyle iki bin yirmi yılında bölgeye arıtma tesisi inşası için ihale yapıldı. Deri Organize Sanayi Bölgesi'nde iki bin yirmi birde inşasına başlanan arıtma tesisi üç yılın ardından tamamlandı. Tesise fabrikalardan gelen atık sular alınmaya başlandı. Gerede ve Eskipazar Halkı Çevre Katliamına Dur Platformu Başkanı İlhan Armağan, platform sözcüsü Mehmet Emin Aslan ile platform üyeleri Gerede Kaymakamı Fatih Kaya ile arıtma tesisi gezerek incelemelerde bulundu. Faaliyete geçen tesis sayesinde zehirli atıklar artık Gerede çayına karışmayacak.
Tamam. Sen de biraz kağıda bir şey al.
Burada olan birkaç parametreden birini seçeriz diyorsun. Doğru mu? Tamam.
Şu an için işimize gelirse. Şu an için proje raporunu bekliyorum.
Burada maliyete bakacaksın, bulunabilirliğe bakacaksın.